Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz Fakir geldi. Dünya gündemini ve Türkiye gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Bugün günlerden Perşembe. Kutsal Perşembemiz mübarek olsun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, bir like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Çin'de düğünde kaos çıkmış arkadaşlar. Şimdi damadın annesi gelinin annesi çıkmış. Evet. Doğru duydunuz. Gelinle damat evleniyorlar. Damadın annesi gelinin elindeki doğum lekesini görüyor. Sonra gelinin anne babasına diyor ki siz bu çocuğu doğurdunuz mu? Yok diyor, yol kenarında bulduk. <laughs> Kadın da diyor ki bu benim kızım, yıllar önce kayboldu. He. Sonra diyorlar ki o zaman siz evlenemezsiniz, siz kardeşsiniz ya, korkmayın diyor. Bu kız kaybolunca gittim evlatlık bunu aldım. <laughs> Ya Türk filmlerinde olacak sahne. Yok böyle bir şey ya. Allah'tan çocuk evlatlıkmış da evlenmişler yani <laughs> sonuçta. Düşündürücü. Maliye Bakanımız Lütfi Elvan G20 Bakanlar Toplantısına katılmış. Toplantı sonrasında açıklama yapmış. Düşük gelirli ülkelere işte yardım yapma konusunda konuştuk demiş. <laughs> Birinci sırada biz mi varız Lütfi? Acaba? He? Yani kardeş, kendi vatandaşın geçinemiyor. Bile bile gittin Suriyelilere yardım ettin. Suriyelilere bedava parayı bastın. Karşılığında ne aldın? Hiçbir şey. <laughs> Şimdi hala kendi vatandaşın geçinemiyor. Daha da beter durumda. Sen G20 toplantısına katıldın. Düşük gelirli ülkelere yardım yapacağız diyorsun. Bunu konuştuk. Destek vereceğiz. O zaman ilk sıraya bizi yazın. Adamlar ölmüşlerinin hayrına bize bir yardım yapsınlar da en azından kendimizi kurtaralım. Yani baba etimiz ne budumuz ne anlamıyorum ki yani. Tuhaf, ayranı yok içmeye, Mercedes'le gider gezmeye. <laughs> Güzel uydurdu be. Düşündürücü. AKP kamuya memur alımında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması diye bir şey getirmek istiyordu. Getirdi. AKP'li ve MHP'li milletvekilleri mecliste olmayınca kabul edilmedi.
Muhalefet sevindi. Tabii. Şimdi bu kabul edilmedi ya. En az üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyordu ki tekrardan AKP bunu meclise getirsin. Ama öyle olmadı. Tabii. AKP bir hafta sonra bunu tekrardan meclise getirdi. Bu sefer kabul edildi. Gözümüz aydın. <laughs> Ya kardeş, sonuçta Erdoğan'ın ülkesi. Tek adam. İstediğini yapar yani. Şimdi arkadaşlar, bundan sonra kamuya memur olacak kardeşlerim. İç güvenlik soruşturmasından geçeceksin. Sonra arşiv araştırması gelecek. 16 maddelik mi 19 maddelik mi ne? Artık o arşiv araştırmasında yani adamlar senin ebenin hangi okulda okuduğunu bile <laughs> yani araştırırlar. Sonuçta kamuya memur alıyorlar. Yani Allah sonumuzu hayır etsin ya. Gerçekten. Bu demek oluyor ki bir tek AKP'liler ve MHP'liler memur olacak. Onun dışında kimse memur olamayacak. Tabii 2023'te seçim olursa, seçimi kazanırlarsa. Düşündürücü. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın biricik oğlu Bilal Erdoğan beyefendinin Kartal İmam Hatip Lisesi'nden arkadaşı Yahya Üstün beyefendi bir değil, iki değil, tam 41 şirketin yönetim kurulu üyesi olmuş. <laughs> Yahya Üstün. Soyadı bir yerden tanıdık geliyor ama gene de bir araştırmak lazım. Neyse. Ya arkadaşlar, şimdi Bilal Erdoğan'ın 41 tane arkadaşı olsaydı bu kardeşimiz 41 tane şirketin yönetim kurulu üyesi olmazdı. Demek ki Bilal Erdoğan'ın 41 tane arkadaşı yok. Yani ne yapsın adam? Ne yapsın, mecbur. Bir adamı 41 tane şirketin yönetim kuruluna koyuyor. Bugün iktidarda CHP olsaydı koymayacak mıydı? Diyecek AKP'liler. Yani sonuçta savunmaları lazım. Nasıl savunacaklar? E sanki siz iktidarda olsaz yapmazdınız. Adam demiyor ben açım. Adam demiyor ben evime ekmek götüremiyorum. Adam demiyor bu adam 41 tane şirketin yönetim kurulunda üye olmuş da işte yönetimine girmiş de buradan ne kadar para götürüyor demiyor adam. Adam bunu düşünmüyor. Yani ben niye düşüneyim? Sen niye düşünesin? Beter olun abi. Yani düşündürücü. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh'un korona testi pozitif çıkmış. <laughs> Niye lan? Allah Allah. Ulan Memduh, sen aşılanmadın mı kardeş? He? 2 hafta önce AKP'nin kongresine gidip oradan millete mesaj atıyordun. Evde kalın. He? Ne oldu acaba?
Yani adamlar aşıya güveniyorlardı. Herkesi aşıladık diyorlardı. Tabii maske, mesafe, off. Bir de sen şimdi belediye başkanısın, tribünde de değildin. Aşağıdaydın. Yani muhtemelen aranızda korona pozitif olanlar da vardı. Sana bulaştıysa. Oo, sen şimdi reisimize de yaklaşmışsındır ha. Yazık. İnşallah reisimize bir şey bulaştırmamışsındır. Emine Erdoğan da yanınızdaydı ha. Çok kötü. Çok yazık. Bak işte görüyorsun. Yaptığını gördün mü? Koskoca belediye başkanı. Ya reisimize korona bulaşmışsa ne olacak? Hadi gene iyisin. Allah şifa versin diyelim de biz üzerimize düşeni yapalım. Düşündürücü. AKP'li eski meclis başkanlarından Cemil Çiçek, tarikatta namaz kılan amiralle ilgili tepki gösteriyor. Siz bir kurumun içerisindeyseniz oranın kurallarına uymak zorundasınız diyor. 15 Temmuz'da sözde din kisvesiyle o insanların neler yaptığını gördük. Bunlar daha yakın bir tarihte yaşanmışken tekrardan böyle bir şeyle karşılaşmamız falan filan diyor. <laughs> Ya ne güzel açıklamalar yapıyorsunuz siz ya. Vallahi billahi. Sanki o adamı oraya kim soktu? Bilmiyor muydunuz o adamın o tarikata üye olduğunu? He? O tarikatın içerisinde olduğunu? Eşinin ne bileyim başörtülü müymüş neymiş? Başörtülü olup olmadığını. Kendisinin tarikat üyesi olup olmadığını. Bunu oraya sokarken hiç haberiniz yoktu. Soktunuz. Şimdi efendim ya oranın kurallarına uymak zorundayız. Aslında operasyon yapacaklar. Tabii. Alttan alttan operasyon yapacaklar. Sinyal veriyorlar. Muhtemelen o tarikatın şeyhi mehi bilet alıp yurt dışına gitmiştir. <laughs> Yani burada da calacula kalmıştır. Onları da yakında toplarlar. Bu önceden sinyal vermektir. Tabii. İstese şu anda operasyon yapamaz mı? Yapar. O tarikatın kim olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. Ama önemli olan o tarikatın içerisindeki önemli kişilerin yurt dışına gitmesi. Düşündürücü. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Çin'e savaş açtılar. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın yapamadığını yaptılar. Efendim, bir paylaşım yapıyorlar. Yapmış oldukları paylaşım işte Doğu Türkistan Barın katliamından bahsediyorlar. Orada şehit olan Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi anıyorlar. Bir gün Doğu Türkistan bağımsız olacaktır diyorlar. Bunun üzerine apar topar Ankara Çin Büyükelçiliği tweet atıyor.
Çin tarafı herhangi bir kişi veya gücün Çin'in egemenliğine ve toprak bütünlüğüne herhangi bir şekilde meydan okumasına kararlılıkla karşı çıkmakta ve bunu şiddetle kınamaktadır. Çin tarafı haklı karşılık verme hakkını saklı tutmaktadır. Meral Akşener'le Mansur Yavaş'ı etiketliyorlar. Yani adamlar tehdit ediyorlar. <laughs> Meral Akşener bunun üzerine buyur kardeş adresimiz belli. Buyur gel diyor. Tamam mı? Meydan okumasına meydan okumayla karşılık veriyor. Mansur Yavaş da gidiyor Ankara'daki Çin'in büyükelçiliğinin önünü kazıyor. <laughs> Vallahi <laughs> süper taktik. Gitmiş yol, dozer göndermiş, yolu güzelce kepçeyle kazdırmış. Vallahi oradaki asfaltı komple kaldırmak lazım Mansur Başkan. Tabii. Yani orayı en az bir yıl tamam mı toprak yapmak lazım. Bu Çinli arkadaşlarımızın ayağı biraz toprağa bassın. Asfalta bastıklarından dolayı kiminle dans ettiklerini bilmiyorlar. <laughs> Ya CHP'li Engin Altay diyor ki ya diyor adamlar Meral Akşener'i, Mansur Yavaş'ı tehdit ediyor. Kim lan diyor Çin diyor. Ve biz diyor onların diyor büyükelçisini diyor sınır dışı edemiyoruz diyor. Gönderemiyoruz. Yazıklar olsun falan diyor. La kimi kimin ülkesinden gönderiyor? Adamlar 2017'de bize 600 milyon dolar kredi vermiş. Ya. Daha 6 gün önce de 400 milyon dolar kredi verdiler Ziraat Bankası'na. Bu Kanal İstanbul'da falan ne sattık, ne verdik, ne aldık onu hiç bilmiyoruz. <laughs> Adamlar bizi kovsalar <laughs> haklılar ha. Cehennem olun gidin deseler ne diyeceğiz adamlara? Bizim ülkemiz mi diyeceğiz? <laughs> Adamlar diyecek ki baba verdiğimiz krediyi verin. Verin. Biz ne diyeceğiz? Vallahi param yok. <laughs> Yani ya Çin'in yapmış olduğu bir şey bu. Sömürmek. Ne oluyor? Krediyi veriyor. Ödeyemiyorsun. Senin en değerli neyin varsa elinden alıyor. Oraya çörekleniyor. Ki bu zamana kadar değerli bir şeyimiz kaldıysa inşallah kalmıştır. Yani muhtemelen eğer limanlar özelleştirilmediyse ya da özelleştirildiyse bile yarın öbürsü gün bu krediyi ödeyemezsek şöyle bir şey duyabiliriz. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan çıkar der ki ya arkadaşlar yani limanları özelleştiriyoruz. Evet, 49 yıllığına Çinli bir firmaya buraları verdik. Biz alkışlarız. 49 yıl sonra ne de olsa bizim olacak. <laughs> Oysa ki olmayacak. <laughs> Çünkü biz verdikleri krediyi ödeyemedik. Karşılığında da limanı vermiş olduk. Düşündürücü. Efendim Ayasofya'nın baş imamı Mehmet Boynukalın Hoca Efendimizin boynu o kadar da kalın değilmiş. Adamı görevden almışlar.
<laughs> Ya, efendim ben istifa ettim. Hayır, görevden alma falan yok demiş olsa da Habertürk'ten Mehmet Akif Ersoy muydu onun soyadı? He? Cumhurbaşkanlığında bir tanıdığı varmış. O demiş ki efendim reisimiz dedi ki istifa et. O ilk başta istifa etmek istemedi. Sonra mecbur kaldı, istifa etti. Tabii istifa dilekçesinde açıklamasında basına bir açıklama yapıyor. Diyor ki akademik kariyerime daha fazla yön verebilmek için istifa ettim falan. İyi de kardeş zaten Ayasofya'ya 3 tane imam 5 tane müezzin atadılar. Yani sen git akademik kariyerini yap. <laughs> Sana yapma diyen yok. Zaten bol bol vaktin var. İmamlar ezan, namaz, zaten ondan başka yaptıkları bir şey de yok. Yani. Bir de şu var. Bu 103 amiral bildiri yayınlamış. İşte bu bildiri yayınlandıktan sonra basında şöyle bir şey çıkmış. Ya Ayasofya imamının konuşmaya hakkı var da emekli amirallerin mi konuşmaya hakkı yok falan. Bu da Boynukalın beyefendiyi rahatsız etmiş. Ya adamı yediler. Olay bu kadar basit ve net. Sen kalkar AKP'li Özlem Zengin'le tartışırsan Twitter'da hanımefendi lince uğradı valla. <laughs> Ayasofya Camii imamı Boynukalın'ın yanındayız dediler. Özlem Zengin'i linç ettiler. Özlem Zengin bunu uyardı. Bu ne dedi ya? Böyle olur mu dedi ya? Allah aşkına ya. Her konuda konuşuyor falan. Sonra ne oldu arkadaşlar? Bu AKP'li başka bir isim bu sefer başka bir konuda Mehmet Boynukalın'ı böyle yumuşak şekilde uyardı. Hocacığım falan filan. O da linç yememek için. Reis baktı ki ola bu iş böyle olmaz. Şimdi işin tuhaf tarafı şu. Biz bunu söylüyoruz ya, hemen kafir ilan ediyorlar. Hemen yani bir şeyle yaftalamak zorundalar. Ya kardeşim bu kadar hak hukuktan bahseden bir imam niye bu siyasilerin hırsızlığından bahsetmez? Mesela Ayasofya'nın baş imamı. Siyasilerin yapmış olduğu hırsızlık ortada. Yolsuzluk ortada. Yani rüşvetler ortada. Neden bunlardan bahsetmezsin? Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de bundan bahsetmiyor mu? Peygamber Efendimiz siyasilerin hırsızlığına değinmiyor mu? Değiniyor. Pek bunlardan bahsetmeyelim abi. Bunun dışında her şeyden bahsedelim. Eleştirilince de o abi siz kafirsiniz, imamı eleştiriyorsunuz. Düşündürücü. Ünlüler camiasından, bizim camiadan oyuncu artist Kerem Bürsin'i biliyorsunuz arkadaşlar. Efendim bu koronadan dolayı kafelere gidenlere sesleniyor. Bu kafelere gidip maskesini çıkartanlar, gidenler, Affedersiniz ama salaksınız. I am sorry. Salaksınız. Hem ailenizin hem de kendinizin canını tehlikeye atıyorsunuz. He. Tabii milletvekili Barış Atay da ona cevap veriyor. Bu işin asıl sorumlusu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bir de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onlara laf söyleyemeyenler millete laf söylüyor diye. Ya madem siz çok akıllısınız, evde kal projesi başlatmıştınız. Zamanında koronanın ilk başında ne oldu? Ha, ne oldu? Turizm sezonu açıldı, hepiniz tatile gittiniz. Şimdi milletin kafeye gitmesini eleştiriyorsunuz. Tabii tepkiler gelince bu sefer çıktı özür dilerim. Niye özür diliyor? Niye özür diliyor? Yiyorsa Sağlık Bakanı'na laf söylesene. Yiyorsa Erdoğan'a laf söylesene. Korona ortamında kafeye gidenlere tepki gösteriyorsa o zaman miting yapılıyor, ona da tepki göster. Salaksınız desene. Dede bak sana neler yapıyorlar. De. De. Diyemezsin. Sen reisime diyemezsin. Dedirttirmem. Ya. <laughs> Ulan güzel konuştum ha vallahi. Süper konuştum. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. İnşallah bu videonun bildirimi gelmiştir. Yani bir önceki videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani buraya kadar gelmiş videomuzu beğenmeyi, bir like atmayı unutmuş olabilirsiniz, insanlık hali. <laughs> Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da seviniriz. Kendinize mıhat olun. Allah'a emanet olun.